Mustafa başladı gel. Tamam iyi çık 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 adamlar geliyor. İki gel iki. Gel gel. Gelin. Gel. Var mı Mustafa? Bir şeyin var mı Mustafa? İki gel. Huu! Huu! Üç. Üç gelsin.
Mustafa ne oldu hacı? İyi misin? Nasıl benim?
Bas Gökhan bas.
Ay bayağı değişik düştü.
Huu! Dört.
Gel. Nasıl ya? Çok yüksek hızlandım ya. Ben ikisinden de uçtum da çok ben.
Beş.
İlkinde keşke uçmadım.
Gönder.
Ben ilkinde uçtuğunu görünce uçmadım ilkinde. Mustafa felaket düştün gördük.
Kenara kenara izleyeceğiz şimdi.
Ya.
Hop. Güzel.
Helal. Bizim oğlan.
Gönder.
Uçtuğu zaman
Gönder gelsin gönder.
biz gördük. Ben gördüm seni hayal öyle havada gördüm.
<laughs>
Gökhan çekil. Dengeyi kurmak için ayağımı bıraktım.
Hop. Güm. <laughs> Evet sayın seyirciler. Ralli arabası seyircilere girdi.
Bir dakika Gökhan kaçırdı kim dedi?
Birinde bir şey var mı? Ömer'in suratı göreceğim. Ömer'in suratı.
Evet sayın seyirciler. Ralli arabası seyirciye girdi.
Ömer seyircilere girdi.
Gel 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 gel.
Gönder.
Gel.
Gökhan kaçır. Gökhan kaçır.
Bas Mert bas.
Allah.
Woo!
Geliyor. Geliyor.
Var mı lan bir şey?
Kaç kurtardı.
Gel Ahmet gel.
Gel gel gel.
Gel.
Abi dur.
Aa! Aa!
Abi.
Herkes düştü. Herkes düştü amına.
Biz miyiz abi ya? Biz mi izliyor lan Mustafa?
Hadi izleyelim. İzleyelim hadi izleyelim.
Herkes kazandı. Emin var ya.
Hadi izle.
Abi hemen pozitif. Abi ben düşmedim lan bu ne?
En manyak sen düştün.